Gələrən ikinci nümunə, qızlar. Burda ikinci nümunə. Baxın, öncə də gərəkmi biz diqqət edə ağın soruya. Soru, soru mənə nə deyir? Aşağıdakı sayıları sadələşdiriniz. Məsələn, demə sırasına görə, gerçək sayılar belə falan. Biz daha gərək biləğən, yəni sayıların işləmənin e, dərdini biləğən. Tamam, həmən görməkdən nə istirini istəmir. Bax, burda həmən mən gördüm, parantez. Mənə deyir sadələşdir. ne kadar bu işlemenin kabiliyeti var, kurdalanmağa, kabiliyeti var, e, çarpmasına, artısına falanına yapım özünü. Anladın? En küçük detaylı bir şekilde istir özünü. Ben burada parantez, biz ne dedik? Parantez görsak, sen gerek mi Parantezi açım. Bu bir. İkinci ne var içinde? Kök var. Ben gerek kökleri e, burada e, zaten e farentesin dışında eğer gerekmen ni yedim paylaşım açım ama paylaşmadan önce e, mämçi səhli olsun kök 12 ni ister atım özünü hurdalım özünü çünkü zəhmət ol mənim üçün səhli olmaq üçün burada yanaşada isə edə bilsən kök 12 tamam kök 12 eşittir nədən gəlib 3 x 4 beledeğe kök altında ve eşit olur. İsterse bunu yaz, yaza verirse ama uzanmasın çarşırdı seni. Burada gelesen 4 tam kareli bir sayydı. Tamam? Çıkar kökten yukarı çıkar. O zaman ben yaza burada 2 kök 3. Güzel. 3 çıkmaz hali kökte lakin 4 çıkar tam kareli. O zaman yazabilim burada 2 kök 3 parantez. Kök 3 bir şey yoktu içinde. Eksi. Kök 8. Aynen. Neden gelipti? 2 çarpı 4. Kök altında. Neydi? Eydi. Eydi. 2 çıkmaz. 4 çıkar. Ve eşittir. O zaman 2 kök 2. Burada yazaran 2 8'in cevabı 2 kök 2. Eksi altıda bir şey yoktu, eşittir. Şimdi gelen parantezi at. Mesela oldu benim için. Eydi paylarımızın. Birinci sayı, birinci sayıdan istavya. Şimdi yazarım. Lakin sonra yavaş yavaş alıştığımızda daha ister rəsən, de yapabilirsiniz özünü. Mesela e, kök 2 e, kö kök 3 çarpı kök 3. Burada çarpı qoymasaq, mənası bilərək çarpıdır normal. Eydi. Çarpı çarpı e - 2 kök 3 çarpı 2 kök 2. Güzel. Nöqtə qoygına çarpı qoy. Mən genəldə qoymam. E, eşittir. E -6 eşittir. Eydi. E Nə digələğəm burada. e, çarpıdı diye de aynen sayı kök altında ne olur? Göksüz sayı çıkar. Yani diyerek 2 2 sayı burada çarpıdı. 2 sayı ener. Çarpı 3. Çarpı 3. Eksi. Burada 2 ener. E, burada sayılarım aynen döğü. O zaman 2 çarpı 2 4 eder. Sayıları ökçe çarparız. Şimdi gelelim e, şeylere. Köken e, kök 3 çarpı 2 6 kök 6 eksi 6 eşittir burada ne der 2 çarpı 3 6 eder eksi 4 e, kök 6 eksi 6 eşittir burada dikkat etsek 6 da aynen 6 işaretler tersi aynen sayydı normal tamam biz eksi artı da ne dedik? Dedik daima artı eksi ederiz. Ama kök, kök var ise içinde kökleri aynı olsun. E burada bunun kökü yoktu. Kökü yoktu. Normal saydılar. Edebilen artı eksi yedim ara yerlerinde. Lakin dikkat edin işaretlerine. Bunun eksidi, bunun artıdı. Ne olur? İşaretler tersi. Büyük sayın işaretini alalım. Eksi yaparım. Eksi yapınca sıfır verir mi ne? O zaman eşittir. Ne? -4 bax bunu - ha negatif -4 kök 6 işarətini endirəm. Eydi. Eydi. Burda qızlar bitmədi. Burda gərək ki biz e, burda 4 çarpı kök 6-ya mının da cavabını çıxardaq. Hə. Böyük olduz, 3 olduz, olmaz belə qoyağın özünü. Gerek mının da cavabını çıxardağın. Eydi, cavabı nədir? Digər - 4 burada 6'nın kökünü de çıkardık. Yaduza geldi. Kök 6 özünden büyük kök 9'luk özünden küçük bir tam kareli bir sayı al. Özünden küçük nedir? E, 4'tü. Özünden büyük 9'du. Burada ki çıkar. Burada da 3. 6 e, hangisine daha yakındı? yani dörde daha yakındı 9'a. Da kuza ee, küçüge daha yakındı yukarıda e, şey büyüge küçüge hani yadvıza geldi ne kadar bunu şerh ettik yarık kök altı eşittir küçüge daha yakındı yarık iki point bir point üç ne alık küçük alık yukarıda büyük Allah küçük iki point koyduyak dört Allah, tamam O zaman digər parantez içində 2.4 çarparıq bunu. Eydi? Və eşittir. İndi çarpsaq özünə 4 çarpı burda istəw ilə dedik çarpmada nəyə aparırıq? Point qaxar. 4 çarpı 4 16 bir aldı. 4 çarpı 2 8 9 pointi endirsək, burada bir sayımız var. Pointi endirəq o zaman negatif də qalır. Negativ 9.6 çıxdı. Negativ 9.6. Burada yaxlaşıq olur. Çünki burada biz yaxlaşıq çıxartdıq kök 6-nın cavabı. Ey də Umarım anladınız özünüz qızlar, baxın çox iş var, görək diqqət edəyin. Ne şkil çözülü, ne şkil yapılı eyde. Detaylı işler var içində. Çox xırda işlər var içində. Gələ diqqət edin. Gələğün o bir örnəyə. Gələğ 3-cü örnəyə. Qızlar burada diqqətli baxın, diqqət. Aynen parantez. Həki parantezin önündəki sayı nə şəkildə idi? Üstü kəsirdi. üstü kesirdi. Fakat ben gerek parantez açım. yine de açım. Bu çok zahmetti. Tamam. İyi de bizim kural verdim size. Aynen. Ne diğeri kuralımız? Hatırlırsa sağız Bakın burada. E, üstü olan bu şekilde. İsterim köke döndürürüm. Veya kökü normal sayıya döndürürüm. Ne şekilde döndürürüm? Bakın. işte burada devri geldi bunun. İyi de. Burada ne diyorduk biz? yedir yuxarıda olan yuxarıda payda olan daima sancaq kimi üstüdür. Sancaq kimi üstüdür. Sancaq qara qoyulb başa qoyulmaz. Üstü. Altda olan paydada olan nədir? Kökün adıdır. Yəni 2 isə mənası karek kökdür. 3 isə mənası küp kökdür. Güzel? O zaman mən kökə döndərsəm daha iyiydi böyle dergi. Çünkü burada da köküm var ma men, e, madem. O zaman bu da kök olsa daha iyiydi benim Tamam. Ve o zaman ne yaparım? diyerem e, negatif yirmi, e, altı, yirmi negatif 26, 27 de negatif 27 ne, ne kök üstü birdi normal ya da küp kök altındadır ya da alt kökün e, şeyin kökün adı oğlu. Amma üstteki sancaqdı. Burada belki 2 idi, 3'tü. Bu e, 3 yazarıq, 2 yazarıq. Amma indi burada 1 idi, mənası 1 idi. Daha qoymaq istəməz, 1 idi. O zaman davam edərəm. Bunu da yazaram. 1/9 kök 7 normal çıxmaz kökdən. -1/9 kök 28. Yenə 28 diyelim neyden gelip 28 4 çarpı 7'den kök altında diyelim 4 çarpı 7 güzel kök altında da hele parantezim kapara gelem o bir e, şeye ardıma o bir ardımda ne var burada gerek çi çıkardım kökten 7 ni yazım yazarım ne gitti e, burada isterim Yolumda da küp köktüm adam. Yazabilirim resen kök kaldırım çıkar. 27 çıkar. Neden gelip? E, 3 kere 9'dan gelip. Yani e, 3 çarpı 3 çarpı 3'den gelip. 27 eder. 3 çarpı 9 27 eder. Tamam. O zaman yazabilirim negatif 3 resen. 1 bölü 9 kök 7 eksi 1 bölü 9 burada 2 e, kök 7 burada e, bu sayıda çarpı koy nokta koy parantez koy hatta bilinsin bunun ara yerinde kesirden bunun ara yerinde çarpıdı burada edebilen buradan bu sadeleştirim ama e, olmaz yoktu sadeleştirme iyiydi e, eşittir gel ağın indi o bir ardından ne yaparız e, burada normal çarpabilen madem bunun faydası 1'dir. Böyle de edebilirim çarpı sadeleştirim. Ama ka, dakuz kabul etmez. Ve ne yaparım? Çarparım özüm. 1 çarpı 2. 2 9 dakuz olur. Ve o zaman mecburen gerek yazdım bunu kamil. Hepsini. 7 eksi 2 çarpı 1 e, çarpı 2. 2 bölü dakuz. Kök 7. Güzel. Şimdi geldim ne yaparım? hızla her gerek mi parentesi atım ama parantesten evvel dikkat etsem burada zahmeti kök e, kesir var falan geçsem parentesin içine dikkat etsem Bakın ne var parentesinin içinde ne var kesirlerim var 1 bölü 9 2 bölü 9 Tamam bu bir ikinci köklerine dikkat etsem kökleri aynı anda kök 7 kök 7 Eksi artıda da biz ne diyerek kuralımız var? Eksi de artı da gerek köklerim. Aynı olsun yalla sayılarında edebilem işleyim. Tamam. Ve o zaman bizde hazır kökler aynendi. Ve o zaman sen hemen bak özünden gele. Negatif 3'ü endirem. Yazarım. Ee, 1 bölü 9, 2 bölü 9. İsa o tertibiyle özü yazginan. Hatta çarşın yasan. Kök 7. Al bura sen yerinde hemen yerinde çözgünün özün. Ekok da istemez hazırdı benim için. O zaman sen eksi işlem yaparım. Yani negatif 3 diyerek ee, burada 9 ene ve yüksayın şartını alalım eksi yaparak negatif 1. 2'den 1 çıkar 1 kalı ve sayının işaretini aldım. Kök 7. Güzel. Şimdi indi edebilirim çarpma normal çarpım. Bu bunu. Çünkü parantezde parantez manası nerede çarpmadı. Burada bunun faydası birdi. Edebilen, bir birdi edebilirim sadeleştirim. 3'te 1 var. Burada da 9'a e, 3 var. 3. Güzel. Burada negatif çarpı negatif pozitif etti. 1 çarpı 1. 1 bölü 3. 1 çarpı 3. 3 eder. Kök 7. Güzel. Biz deyirdik burada belə qoymağıq bunu. Gərək mə ən son e, detallı bir şəkildə cavabını çıxardağın. Burada biz keçən e, il dediq sizə aynən almış idiq kök 7-nin cavabını çıxardağın. Amma necə çıxar? Tamkare bir sayı dərki özündən böyük bir sayı, kökü ilə, amma özündən kiçik bir sayı, kök Allah. Özündən kiçik tamkareli bir sayı 4-dürdü. Özündən böyük 9-dur. Tamam? Burada 7 bu da 3 sukal 7 hangisine daha yakındı? da mı yakındı yoksa e, şey yağlandı küçüğüye yani yakındı yoksa büyüküye yakındı? tabii ki e, büyükü daha yakındı. Fe, o zaman da Allah özüne 2 point küçükten başlarak 2 point 7 e, veya 6 6'dan başlamıyor 7 6 8 normaldi Nə ağılırsa o alabiləcək deyirdik. Böyüklərdən 6 alabiləcək, 7 alabiləcək, 8 alabiləcək 2.6. O zaman digər 1/3 = çarpı 7-nin dəyərini çıxdı 2.6. İndi gəl çarparıq özünə burda Qızlar burda deyirdik nəy aparıq? Dedik burada 1 bölü 3 çarpı 2.6. E, eh, burada 1 bölü 3 deyəğin yani aynen ondalıklı bir sayıya döndürmək için e, Tabii ki ne yaparız? 1 yarık bölü 3. Tamam. Uzun bölme ağacı. Bir de neçə 3 var? Yoktu. Ne yaparız? 0. Tamam. 0 Eh, indi nə yapaq? Gərək mini 1 e, 0 əkləyərik, bir yanına 10 olub. İndi deyərik, 10-da neçə 3 var? Burada point qoyarıq. 10-da neçə 3 var? 9. Eee 3 var. 3. 3 x 3 9 edər. 10-dan 1 9 çıxar 1 qalır. Yenə 3 0 əkləsək, yenə aynən eee 3 var. Və e, bu belədir. Ey də və o zaman eee cavab çıxdı 0.33. Yaxşı? Ədəb bunu 2-dən alsaq yetərlidir. Bunu çarparıq bunidən. Çarpandaq nə çıxdı bizim üçün? 0. Yəni çarparğı olsun, digər pointları qaldırıq e, çarpma əməliyyatında. Yarıq 26 x 33. 3 x 6 18. 3 x 2 67. Aynen 18, 8, 1 elden 3 çarpı 2, 6, 7, 8 ener Burada 7'den 8, 15 eder. 1 elden 8 eder. Burada basamaklar sayısak neçe point'imiz vardı? 1, 2, 3. 1, 2, 3. O zaman bir point eklerim, 0 koyarım bu tarafa. Nişi çünkü 3 sayım var point'li. Geldik bunu əklərik. 8, 5, 8. Kızlar burada yaklaştırsak özü tabi ki yaklaştırma diye çıxartdıq ee, Şeyi kök yedini Ve yaklaşık yaparsak edə bilik 0 diyerek 0 point bunları daha yazmarıq neden? çünkü biz istirik bunu e, nişe uzalağın yazağın 9 bilik edə bunu neyden çünkü önünde 5 var. 5 kabul eder, verer 1 iklaştırını eee verse 9 10 daha bunları yazılmaz. İs savda kasım bela. Normaldı. Yani hiç şey etme yani is sav kasım bela. İs savda bilirse daha iyi güzel puan alasan, kemen yeseniz.